Herkese selam. Ben Atakan Berk Çelebi. Bugün E46 320 ile beraberiz. Çok sevdiğim bir arkadaşımın arabası. Benim hayalim olan bir arabadır. E36'dan sonra alacağım araba mutlaka E46'dır. Sonra zaten Japonlara geçmeyi düşünüyorum. Böyle 200 SX tarzı. Arabadan kısaca bahsedecek olursak 2001 model. 2.2 motor hacmi var bunlarda. 170 beygir. Sıfırdan 100'e de yaklaşık 9.5 saniyede falan çıkıyor bunlar. Bu arabanın özelliklerine gelecek olursak da arabada krom paket, bu yan çıtaları ve cam çerçeveleri krom. M paket ön tampon var. Aynalar katlanır aynaları var. Araç içinde telefonu var. Recaro koltukları var. Angel far ve mercekleri var. Arkada da M3 stopları var. Ve en sevdiğim olaylardan biri de X5 jantı var. Yani bence E46'ya kesinlikle X5 jantı yakışıyor. Topaz Blue olması zaten beni zaten bitirdi ya. Topaz Blue çok bambaşka bir renk. Yani BMW'nin E36'da Techno Violet ise E46'da Topaz Blue'dur. Hani efsaneler arasına giren renkler bunlar. Ali Macit'i alkışlarla buraya bekliyoruz. <laughs> Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Gel. Kanka nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor. 3.20 daha da seri gidiyor. Öyle bir şey.
3.20 daha seri gidiyor.
Bana 2.0 motor dendi. 2.2 motormuş.
2.2 çıktı.
Aynen.
Ya oturayım ya şöyle.
Onun biraz daha keyfi daha farklıymış.
Ya tabii kanka 320ci bambaşka ya. Üçüncü nesil zaten bunlar BMW'lerde.
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Ben aslında özür dilerim. 3.16 olarak bakıyordum. Her seferinde 3.16 3.16 diye tutturdum ve özellikle bir araba vardı.
Kaç ay oldu bu sen bunu alalı ya?
Şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı herhalde bir 5-6 ay falan gibi zaman süreci oldu.
5-6 ay.
Belki de biraz daha az da olabilir.
Ya bundan 5-6 ay önce biz Macit'le beraber hani sahibinde ne kadar araba varsa kanka şunu bir arasana. Yok bunda Air var.
Şunu biraz.
Yok bunun muayenesi yine. Yok bu 316. Yok bu sunroofsuz. En son bir baktım Macit şey yapıyor. Kanka ben araba aldım diyor. Ankara'dayım şimdi geliyorum. Hani beraber gidecektik. <laughs> Hani 1,5 ay boyunca araba baktık seninle beraber. Ulan adam hiç bana atmadı bile. Videosunu, fotoğrafını, hiçbir şeyini atmadı. Bir baktım almış gelmiş, hanemize hayırlı olsun diye paylaşıyor.
Ya açıkçası şöyle oldu.
<laughs>
Ya Arkadaşların çoğu dedi ki sen BMW alamazsın, sen BMW'ye binemezsin, BMW her yiğidin harcı değil. İşte sen bu şekilde.
Her yiğidin harcı mıymış?
Ya kesinlikle değil, o yine doğru ama şöyle söyleyeyim hani bir kapıda da aslan besliyoruz yani biz bunu göz göre göre gittik aldık.
<laughs> Haklılarmış değil mi? <laughs> Ya tabii.
Hani biz kafeste aslan besleyecek olsak gider sıfırını fabrikadan alır koyardık.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben biraz da inat uğruna hani günlük acele ettim. Yani alamazsın edemezsin, sen sürekli bakıyorsun işte şöyle de böyle dedikleri zaman ben dedim ki kardeşim o BMW benim ömrümü de tüketse ben o BMW'yi alıp kapının önüne koyacağım. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Kader ortağım benim.
Kesinlikle. Ondan sonra BMW'mizi aldık koyduk kapının önüne. Bu sefer başladılar ya demek ki bu çocuk dediğini yapabiliyormuş.
Dediğini yapar.
Ama şimdi gel gelelim aldığım zaman demeye başladılar. Ya çöp araba almışsın, şöyle böyle almışsın işte.
Derler. Bana da diyorlar.
Her şeyi söylediler. Ondan sonrasında dedim ki madem çöp araba aldım kardeşim aynısından al kapının önüne koy.
Heh.
O zaman seninki de daha kral olsun.
Seni görelim.
Seni görelim.
Bebekler bebeğini sen al da görelim.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bibloyu al da görelim.
Ya kanka ondan sonra başladılar arabayı toparlamaya başlayınca sağını solunu. Ya kanka işte bir tur ver de biz binelim. Yani bisiklet mi bu kardeşim dedim hani madem bir tur bineceksin çöp arabada senin işin yok.
Ha, bir fotoğrafımız olsun. Aynen öyle.
Çöp araba seni dedim bir şekilde öldürür.
Aynen öyle.
Sen yolda kalırsın bu çöp arabayla dedim.
Aynen öyle.
Ve şu anda da mesela aracımı aslında satmayı düşünüyorum. Şundan dolayı düşünüyorum. Allah nasip ederse ayın sonuna doğru bebek gelecek. Hanım tek kapı araba istemiyor.
Adam baba baba baba.
<laughs> Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Cansız evlattan vazgeçmek mi kolay veyahut da canlısından mı diye sorarsan cansız evladı her zaman kapının önüne koyarız ama canlısı belki çok nadir gelecek bir şey olduğu için bir de ilk çocuk olduğu için mecbur arabamızdan vazgeçiyoruz ve üzülerek vazgeçiyorum.
Yani.
Şöyle de bir olay var.
Ya sen alacaksın, tekrar alacaksın.
Kesinlikle şöyle söylüyorum. Eğer ki çocuk yaşını doldursun, hanımı da ikna ettikten sonra emin ol bir BMW kapıya daha koyacağım. Ha, ama şöyle bir güzelliği var.
Ya ben sana söyleyeyim. Söyle söyle.
Ben yine diyorum ki topaz mavi içi 5. Rekarbi koltuklu alacağım araba yine kesinlikle topaz olacak.
Aynen öyle.
Yani kafaya koyduğum tek renk de bu. Ya BMW'de en aşık olduğum renk de topazdır.
Ya 46 da böyle zaten.
Kesinlikle.
Ya benim şeyi hayalim var. Şu an biraz bir kendimi toparlayabilirsem, biraz bir para köşeye koyabilirsem bir tane 46 alıyorum. Yine böyle topaz blue veya şey, rengi çok fazla önemli değil zaten. Komple M3 görünüm yapıp GTR kaput falan koyup Need for Speed Most Wanted'daki kaplamadan yaptıracağım. Hani ömürlük arabam o benim yani. Kafamdaki hayalim bu şekilde. Abbas Çimen yapmıştı zamanında, onun M3 kabriyosuna yapılmıştı böyle bir şey.
Gayet hoş duruyor.
Yani ben lisedeydim o zaman. Kapısının önünde falan görüyordum. Yani arabayı böyle şeker gibi yalayasım geliyordu yani. Çok güzeldi. E46 zaten o oyundan sonra benim zaten göz bebeğim yani. En sevdiğim arabalardan biri oldu.
Ya şöyle bir şey var. Ben şimdi o kadar arabaya bindim, indim, bindim, indim ve o kadar araç alıp sattım ki. Yani şöyle söyleyeyim. Aralarında bütün markalardan tut çoğuna bindim. Bir tek şu arabayı satarken emin ol üzülüyorum. Yani o da niye?
Aynen öyle.
Çok zevkli, çok isteyerek aldım ve insanları inat uğruna alıp bu arabayı kapıya koydum. Ya ben bunun üstüne de binmesini bilirim. Ama sırf ne dedim?
Yani.
Ben E46 alacağım dedim ve bu doğrultuda da devam ettim. Bu sefer ne dediler?
Aynen öyle.
Ya bu araba 46'lık değil, sahibi 46'lık demeye başladılar.
Aynen öyle.
Hani çocuğu olacak ya bu çocuk ne yapmaya çalışıyor falan dediler. Ben dedim ki en azından çocuk olana kadar ben arabayı alıp kapıya koyup bineceğim. En azından binmedik demeyiz yani şimdi.
Aynen öyle. Hevesini. Ya ben de şu an mesela 46 bile alsam, herhangi bir araba alsam dışı siyah, içi hardal rengi veya bej renk isterim kesinlikle.
Kesinlikle.
Yani çok bambaşka. Hani bu da senin için göz bebeğin oldu senin için.
Aynen.
Erken de ayrılmak zorundasın.
Çok çok zor olacak benim için.
Ya gel senin yengeye bir tane Böyle Corsa morsa ufak bir şey alalım.
İşte kabullenmiyor. Dört kapı istiyor bakalım.
Tamam, ona dört kapılı bir araba alalım işte ya.
Ya Corsa'ya da bindim biliyorsun. 1.7 Corsa'm da vardı.
Ya, o da çok güzel bir arabaydı.
Ve biliyorsun dayıdan aldık ve lacivert renk. Piyasada da çok fazla yoktu. Arabada avuç içi kadar dahi boya yoktu.
Neredeyse yok kanka.
Onu da biliyorsun. Araba gayet iyiydi.
Aynen.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Komple stok bir arabaydı ya.
Yani Corsa'dan vazgeçmek benim için çok basit oldu. Her türlü Corsa'dan yine elimde olsa, en temiz olsa yine vazgeçmekten çok rahatlık bir şekilde vazgeçerim ama emin ol şu arabadan aldığım hazzı, keyfi hiçbir arabadan alamadığım için vazgeçmek de çok zor oluyor benim için.
Aynen öyle. Ya zaten şey yaptık. Arabayı yıkamaya gittik. Benzin falan aldık. Dış çekim yapıyorduk. Geldik, arabayı falan park ediyor. Kanka ben arabayı satmayacağım diyor. <laughs> Kalacak diyor.
Biraz önce aynen vazgeçtiğimde doğrudur açıkçası, hani hanımı ikna edebilirsem de bir nevi baktım vazgeçebilirim yani.
<laughs> Sana bir soru.
Hanımcılık kazandı.
Ya yok, hanımcılık kazandı.
<laughs>
Onun zaten hiç şeyim yok. Şüphem yok onun zaten. Hanımcılık kazandı. Sen bu arabayı aldın. 6 aydır biniyorsun.
Aynen.
Kaç günün sanayide geçti?
Ya şöyle söyleyeyim açıkçası bir BMW'si olup da sanayide günü geçmeyen insan bence nadirdir. Yani şu şekilde arkadaşlarım söylüyor.
Nadir, çok nadir aynen. Günlük kullanmıyordur.
Aynen ben mesela günlük mesela işe gidiyorum veyahut da geri geldim hastanede vırdı zıvırdı sürekli ben günlük aktif olarak aracımı kullanıyorum. Yani şöyle bir şey var. Arkadaş çevrem diyor ki ya kardeşim sende bir BMW var sanayiden çıkmıyor. Ben de şöyle bir şey söylüyorum. Eğer ki BMW'ye biniyorsan bu araba eski bir araçsa emin ol sende de olsa seninki de çıkmayacak. BMW gruplarında mesela üyeliğim var. Arkadaşlar diyor ki bazıları ben diyor sanayiye uğramıyorum. Ben inanmıyorum ki sanayiye uğramayacak bir BMW'ci yalandır.
Ben dinlemiyorum. Ya da arabayı kullanmıyordur.
Kesinlikle ya araba garajda yatıyordur. Ha şöyle de bir şey var. Parçaları çok pahalı işte şöyle böyle diyorlar. İşçiliği çok zor falan.
Ne o değil.
Emin ol ki öyle hiçbir kesinlikle öyle bir şey yok. 1.6 kesinlikle.
Doğru yere doğru işlem yaptırırsan her zaman ucuzdur.
Yani şöyle bir şey var. 1.6 IS'in bir direksiyon pompası şu anda toplam maliyeti tamiratı bilmem ne 850 lirayı tutuyor. Bugün arkadaşla konuştuk.
Aynen öyle.
Beyaz bir Honda'sı vardı kendisinde. Şahsen ben kendim 350 liraya falan aldım. Toplasam bir <laughs> 50 lirada bir işçilik verdim. Toplam 400 liraya bana maliyet oldu.
Aynen öyle.
Yani BMW'yi yaptırabildiğin yer eğer kaliteli bir yerse, işçi anlayan biri ise komple her yerini sökmeden zaten o parçayı rahatlıkla değiştiriyor.
İşi anlayan adam.
Yani
Bazı adamlar var yani arabanın sesinden anlıyor neyden arızalı.
kesinlikle çalıştığından anlıyor.
Şimdi arabada rolanti dalgalanıyor, sirkeleme yapıyor. Adama gidiyorsun normal bir ustaya. Adam diyor ki sirkeleme neden yapar? 1. Akış metre. 2. MAF sensörü. 3. Crank sensörü. Dördüncüsü gaz kelebeği. Beşincisi de manifold der böyle. Ama sen düzgün bir adama gittiğin zaman adam der ki sigorta kutusundan bir tane sigorta. Hani bunun hani normal başka bir arabalarla karıştırmaması lazım.
Kesinlikle.
Normal her arabaya bakan bir ustaya gittiğiniz zaman o adam onu çözemez.
Yani
Bütün parçaları değiştire değiştire deneyerek çözer. Bundan sonra siz de yani bir hafta iki hafta sanayide kalırsınız. Hafta sonları şey yapar.
arabadan sıkılmış olursunuz. Öyle bir şey var.
Arabadan sıkılmış olursunuz. Sen yine uğraştın. İki haftadan birinde mutlaka şeydeydin.
Ya kesinlikle sanayi dedim ama şu anda da hiç öyle bir derdim yok.
Sanayideydin zaten.
Mesela benzinli yakıtını koyup her türlü de yoluma devam ediyorum.
Yani şu an devam edersin.
Bir de şöyle bir şey var. Ben aracı ilk aldığım zaman araçta ufak bir dediğin gibi silkelenme vardı. Ya dedim bu araçta bir problem var. Ertesi gün işte hemen direkt sanayiye gittim. Biraz da pipirikli olduğum için hani kendim biraz kıllandığım için böyle olaylardan.
Yani aynen öyle. Benim gibisin sen de.
Ya dedim madem ben bu arabayı aldım bir gideyim bakayım sanayide bu arabanın neyi var. Hani sonuçta aldığımız yerde çok iyi tanıdığımız ustalar yoktu. Direkt bir yere baktırdık, direkt çıktık.
Tabii Ankara'dan.
Ondan sonra bir gittim. Bu sefer dediler ki ya senin arabada silkeleme var, senin arabanın motoru bitik dediler. Ya hayda.
Derler.
Ya şimdi düşünüyorum arkadaş, ben bu arabayla Ankara'dan bastım geldim. Bu arabada kesinlikle bir sıkıntı olduğunu da görmedim.
Yani. Ciğerli ciğerli giriyor yani.
Sonuçta hani tamam gaz basmadım, bir tanımadığım araba olduğu için gaz basmadık. Ya şöyle bir şey var. Araba madem hani motorunda bir sıkıntı var, motoru madem bitik, bu araba nasıl gidiyor?
Yani.
Bana dediler işte yok duman atma falan hiçbir şey kesinlikle yok.
Duman atması da yok.
Şöyle bir sıkıntı oldu. Dediler ki motor şeylerin basınçlarını ölçeceğiz.
Aha. Torsiyon şeyleri.
Bobinleri söktüler, bujileri söktüler. İşte bir saatle takıldı saatle. İşte arkadaş adamları ölçüyor. Dediler ki işte sende toplamda 6 göz var arabanda.
Hı hı.
6 piston olduğu için. 6 silindir olduğu için. Dediler ki sadece bir gözün hiç çalışmıyor. Komple bitik. Ondan sonra diğeri de bitmek üzere dediler. Sadece aktif olarak çok iyi çalışan tek bir tanesi bobin dediler.
3.18is gibi gidermiş kanka senin araban 4 piston.
Ya 3.18 olsa yine 1.2 motor mu?
<laughs>
Hani bu araba 1.2 motor değil.
Hı hı.
Dedim ki böyle bir şey olması imkansız. Ben bu arabaya hani kuvvet verdiğim zaman bu araba gidiyor. Güçlü de bir araba.
Yani.
Ondan sonra birkaç usta baktı. Ondan sonra ya bir ustaya gittim, tavsiye ettiler. Usta sağ olsun hepsini söktü ölçtü. Meğersem arabanın bujileri bitmiş.
Yani.
Bobinleri arızalanmış. Onlar değiştikten sonra, yağ değiştikten sonra araba oldu sana bir canavar.
Aynen öyle. Ne kadar harcadın?
Ya toplam maliyetini bilmiyorum ama aşağı yukarı herhalde bir 3000 arası çok rahat olmuştur.
Yani.
3-5 arası bir rakam vardır yani.
Sen yine ucuz kurtulmuşsun ya.
Ya biz ucuz kurtulduk çünkü arabanın yani çok bir masrafı yoktu. Şöyle söyleyeyim.
Yani.
Hani görsel olarak toplanacak yerleri var mı? Var. Yani sonuç itibariyle 2001 model araba şu anda fabrikadan çıkarttığım bir arabanın bile ertesi gün bir yerlerine bir şey oluyor.
Yani. Tabii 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 aynen öyle.
Ya biz de bunları biraz göz önüne alarak şöyle yaptık.
Ya
Dedim ki hani bazı masrafları kalsın. Şu anda çocuk olacağı için malum biliyorsun.
yani malum.
Birazcık onları askıya aldık ama dediğim gibi hani çocuktan sonra eğer ki hanımı ikna edersem şu araba toplam başta her şeyini tekrardan bir toplamayı düşünüyorum.
Ya şunu demeye çalışıyorum kanka. Arabayı aldın, çevrenden çok fazla bir baskı yedin.
Kesinlikle.
Yani inanılmaz bir baskı yedin.
Kesinlikle. Sen de biliyorsun zaten.
Yani ben de biliyorum. Hani ben yaşadığım için sana diyorum. Sanayide sürekli gittin, bir şeylerle hani sıkıntılar yaşadın. Ustadan birisi seni korkuttu. Yok dedim motor şöyle, yok böyle.
Kesinlikle.
Sen böyle eve kara kara gittin. Gece uykuların kaçtı. Tamam mı?
Baya baya. Ya uyuyamaz olduk yani.
Baya baya kaçtı. Aynen öyle.
O lafı zaten duydum. Lafını bölüyorum. Çok özür dilerim.
Aha.
O lafları zaten duydum. Arabayı sanayide bırakıp hani dedim ki üstüne benzin dökeyim yakayım. Yani o derece artık kafaya eve gidiyorum.
Yani.
Gece uyku yok. Yani sürekli arabanın motoru arızalı lafı kulağımda böyle bir çınlama oluşturuyor benim sürekli.
Aynen öyle. Ya şimdi onları yaşamış bir adamsın. Bundan sonra araba çok nazara gelen de bir araba. O konuyu da şimdi açacağız.
Kesinlikle bir de renkten de
Aynen öyle. Ya arabaya vurup kaçıyorlar, bir şey oluyor. Kendi kendine bir şeylere dökülüyor, kırılıyor, bozuluyor. Onlara rağmen adam arabasını ne kadar seviyor farkındasınız değil mi? Yani BMW böyle bir şeydir. Hani deveye diken insana <laughs> <laughs> Ya böyledir. 46 çok bambaşka.
Aynen kesinlikle öyle.
Yani araba sana dert çıkarıyor, sorun çıkarıyor. Ya bu da zaten bizle alakalı bir şey. Ya bizim şuradan bir çıkışımız var zaten. <laughs> Kıyamet yani. Bütün mahalle ayağa kaldırarak inip çıkıyoruz zaten.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben aslında arabaları zaten sen de biliyorsun. Çok üzen bir insan değilim. Yani sonuç itibariyle artık biraz daha hani tamam yaş her yaşta bu.
Yani. Artık baba oldum, baba oldum.
Her yaşta yapılır. Ya şöyle mesela köşede bir yanlasam mı diye düşünüyorum. Ulan araba terse dönse diyorum. Veyahut da hani gücünü bir an hesaplayamayıp bir yere vursam bana bir şey olsa abi evlat gelecek. Kapının önünde tamam bir evlat yatıyor ama bu sefer bu evlat seni içinde öldürdüğü zaman ne yapacaksın?
Yani.
Ya diğer evlat direkt gözünün önüne geliyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Ayağını gazdan hafiften böyle bir geri bir tekrar basıp böyle amel defterini orada kapatıyorsun arabanın ayağını geri çekiyorsun zaten.
ASC tuşuna tekrar basıp şöyle bir kapatıyorsun. Ya ben zaten şey ya. Bir gün normalde ikinci viteste pek fazla yanlamıyorum. Ataşehir'e gidiyorum. Palladium'a doğru sağdan doğru çıkıyorum. Birincide gittim. Önümde de bir tane 5 kasa var. Böyle bir patır patır gidiyor. Böyle popcorn yazılımlı falan böyle patır patır gidiyor. Oradan verdi yanı. Lan dedim. Attım ikiye. Verdim şeyi, bir baktım. Radyodan şey çalıyor. <laughs> İlahi çalıyor. Sağ koltuğa bir baktım Yusuf Yusuf oturuyor orada. <laughs> Bundan sonra öbür tarafa şey yaptım. Baktım aldı götürüyor. En son spin attım öyle. Geri geri şeye girdim ya. Kaza yapmadım. Geri geri pilavcının önüne girdim. Pilavcının önüne durdum.
Mevlüt pilavı okutacaklar. <laughs> Yiyecekler az kalsın.
<laughs> Mevlüt pilavı. El freni çektim sonra kontağı kapattım ama gram çaktırmıyorum. Bak gram çaktırmıyorum. O virajdan öyle dönüp arkayı dönüp spin atıp geri geri şeye doğru, pilavcının önüne doğru yanaştım böyle.
Pilavcıya yanı.
El freni çektim, indim. Abi bana bir tane pilav verir misin? Böyle <laughs> artist artist oturuyorum böyle. Millet bana bakıyor.
Varsa bir de soğuk lazım soğuk. <laughs> Bir de soğuk su.
<laughs> Bir de soğuk su lazım bana.
Bir açılayım kendime geleyim ha.
<laughs> Ya dediğim gibi yani çok ucuz kurtulduğumuz anlar oluyor böyle şeylerle.
Ya kesinlikle. Ya diyorum ya ben mesela arabaları üzme taraftarı değilim. Yani ne kadar da bir BMW olsa kesinlikle ya kesinlikle şöyle bir şey.
Arabayı üzersen kendini üzülürsün zaten.
Ya ben burada mesela dönmesini de bilirim. Hani ne bileyim her bulduğum köşede yanlamasını da bilirim ama sürekli bu bizim için haneye eksi olarak yazılıyor.
Yani.
Bu sefer araban zorlandıkça ne yapıyor?
Tabii tabii.
Bir yerlerinden yemeye başlıyor. Ya ne kadar da olsa eski bir araba tamam hani arabanın gücü kuvveti her şey yerinde ama sen de bunu göz önüne almayıp bu sefer gazlayıp yanladığın zaman illaki bir yerden bir parçası sana arıza vermeye başlıyor.
Aynen öyle.
O yüzden hani tamam zorlamadan çıtırdan böyle bir dönme olayı mesela olur. Biz kesinlikle.
Çıtırdan birinci vites.
Biz mesela döndüğümüz zaman çıtırdan ufaktan böyle.
Ha, peki sana bir şey söyleyeyim. Arabanın otomatik oluşu seni etkiliyor mu?
Ya şöyle söyleyeyim, benim arabam aslında otomatik olması beni çok fazla etkilemiyor. Niye? Çünkü yani manuele çektikten sonra ne kadar da olsa mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 yine aynı şekilde her türlü aynı şeyi alıyorum.
Ha. Yani şöyle bir şey var. Aynen öyle. Gücü otomatikte bile alıyorsunuz.
Aynen.
Yani otomatik BMW mi olur gibi bir algı var. Yani öyle bir şey yok aslında. Hani otomatik BMW de manuel BMW kadar hatta daha seri bir şekilde gidebiliyor.
Ya kesinlikle mesela sen biraz önce gördün kalkış yaptığımız zaman.
Kalkış yaptık adamla.
Yani araba gazlı olmasına rağmen Yani D'de olmasına rağmen verdiği gücü zaten sen fark ettin.
Verdiği güç aynen öyle. Ben vites attırırken ki o kaybımı adam direkt zaten tık.
Yani o kadar yani direkt zaten tık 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 zaten yani sen atıyorum ikinci vitesteyken bile belki ben 3-4'ü o şekilde hızımı belki de almış oldum.
Aynen öyle.
Hani araç kötülemek anlamında söylemiyorum.
Ya aynen öyle.
Yani şöyle söyleyeyim. Otomatikle manuel arasında tabii otomatik şanzıman diğerlerine göre bakımını yapmadığın zaman, ilgilenmediğin zaman tabii ki her zaman sıkıntıdır ama şöyle de bir şey var.
Bakımlı olması lazım.
Baktığın zaman manuel araba tamam belki de keyifli olabilir ama benim arabada cezbeden beni manuele çekip zaten 1 2 3 yapmak olayı zaten.
Ya bak 36'da şey almam mesela. Otomatik almam ama 46'da ya kesinlikle şey alırım.
Yani otomatik alınır.
Otomatik alırım. Manuel almam.
Aynen.
46'nın manuelini almam.
Ya bir de zaten şehir içinde arabalar zaten ağır bir araba olduğu için bu sefer zaten vites atışlarında falan da seni ister istemez bir yorgunluğa zaten sürüklüyor.
Yani.
Bunun öyle bir derdi yok.
Aynen öyle.
Trafikte atıyorsun diye abi. Tek ayakla zaten bütün her şeyi hallediyorsun.
Aa, tık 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 tık. Yakıt sarfiyatı nasıl?
Ya yakıt sarfiyatını açıkçası çok iyi bilmiyorum. Ben sürekli zaten yakıtını atıp direkt devam ediyorum ama tahminen herhalde şöyle söyleyeyim. Gazda bir 50 kuruş 60 kuruş arası bir yakıt yakıyordur yani.
Çok iyi. Çok iyi.
Öyle tahmin ediyorum. Ya sonuçta da yaksın abi.
50 Ya, o yüzden diyorum ya 2.2 motor araba biniyoruz 50-60.
2002.2 motor arabaya biniyorsun yani.
Ben 80-85 falan yakarsın diye düşünüyordum çünkü.
Aynen öyle. Yok tahminimce ya en baba alt yakacağı yani şu an kış ayında olduğumuz için belki bir 65-70 hani en kötü zorlayacağı 70 olsun yani. O da şehir içerisinde.
Ya mesela şöyle söyleyeyim, 1,5 lira yakıyor kilometrede E36'nın 320'leri bakımlı. Ya bu arabada yeni nesil motor olduğu için üstünde yakıt sarfiyatı hazır.
Tabii de çift fanus var zaten.
Ya çift Vanos zaten, hani Vanoslardan biri zaten şeyde giriyor, düşük devirlerde, ikincisi yüksek devirlerde giriyor.
Aynen.
Senin de zaten benzinde de yakacağın fiyat maksimum 85-90 belki 1 lira.
Yani en fazla hadi yakabileceği 1 lira olsun. Yani kış ayında olduğumuz için 1 lirayı zaten göreceğini tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Yani 1 liranın üstü değil yani.
Aynen. Ya bir de bu arabada şöyle bir şey benim hoşuma gidiyor. Ben şöyle söyleyeyim. Mesela işten eve geldiğim zaman arabayı kapının önüne park ediyorum ve kış ayında olmamıza rağmen mesela yukarı eve çıkıyorum. Herkes diyor ki ya sonuçta kupe arabalar çok soğuk olur, deri koltuk çok soğuk olur, şöyle böyle olur. Ben eve çıkıyorum aşağı yukarı toplamda 2 saatim falan sarf ediyorum. Sonra bir yere gidecek oluyorum. Arabanın motoru hala sıcak ve arabanın içi hala sıcak.
Aynen öyle.
Beni en çok cezbeden de zaten bu.
İzolasyonu iyidir.
Ya izolasyon mesela çok iyi olduğu için soğuma yok arabada.
Kupenin daha iyidir. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Onu söyleyenler hatalı zaten. Arkalarda kapı olduğu için sonuçta oynar bir parça.
Bence de. Aralardan kesinlikle.
Aralardan mutlaka alır zaten.
Kesinlikle soğuk alıyor.
Yani kupe araba daha geç soğur yani.
Aynen yani bilmiyorum açıkçası ben hani benim arabamda bir ara sorun olduğunu düşündüm. Bu arabanın soğumaması yani motorunun hani soğumaması kış ayında olmasına rağmen sonuçta aşağı yukarı 2 saatlik bir zaman dilimindeyiz.
Yok yok, normal. Yani.
2 saatlik bir zaman dilimi geçtikten sonra da bakıyorsun ya diyorsun ki araba hala sıcak ve motoru da hala sıcak.
Yani.
Ya bir ara götürdüm ustaya. Ya oğlum dedi arabanı al git başımdan dedi.
<laughs>
Sen de manyak mısın dedi. Niye böyle şeylere takılıyorsun dedi. Ya dedim açıkçası BMW'yi çok iyi bilmediğim için hani araştırmalarda herkes farklı bir şey söyledi dedim.
Yani.
Bir de ustadan duymak istedim dedim.
Ya ağzı olan konuşuyor. Ya gerçekten ağzı olan bir şeye yorum yapıyor.
Kesinlikle. Aynen katılıyorum sana.
Adamın arabası bile yok belki ya da almış.
4 ay falan binmiş, 3 ay falan binmiş. Arabanın hiçbir sorunuyla karşılaşmamış. Karşılaşınca yaptıramıyorum diye satmış.
Aynen.
Ondan sonra her yere şey yazıyor. BMW alınmaz, BMW alınmaz. Adam Renault servisine BMW götürürse yaptıramaz, sonra satar.
Yani kesinlikle alınmaz ondan sonra. Ya bir de şöyle bir şey var. Eğer ki mesela korkarsan, tamam mı? Yani BMW'ye binmekten korkarsan emin ol kapıya koyamazsın.
Ya korkmayacaksın. 60 milyar araba alıyorsan 30 milyarı da köşeye koyacaksın.
Ya bir de şöyle bir şey var. Hani 60 bin liralık bir arabaya biniyoruz, tamam mı? Şu anda tahmini rakamları bir 60 bin lira civarında bir rakam yapıyor.
Yani yükselecek de zaten.
Ya bana şey diyorlar. Ya sen işte aile babası oldun, işte evli barklı adamsın, senin kupeyle ne işin var? BMW ile ne işin var? Ya ben de şöyle diyorum kardeşim, bir sembole bugün, tamam mı? 60 bin lira verip arka camını böyle açacaksam, kaputuna oturduğum zaman içine geçecekse, bak biz rahatlıkla oturuyoruz.
Ya aynen öyle.
Herhangi bir tık oynama dahi yok.
Aynen öyle.
Niye yok? Çünkü bunun her zaman her şeyi sağlam.
Ya bak aile kurmuşsun.
Ya şöyle bir şey var.
Allah göstermesin. Bir kazada.
Kazada yaşadım. Yaşamadım değil ama şöyle bir şey var. İşin çok komik yanı Honda Type R'ları biliyorsun.
Evet.
Honda Type R ışıklarda ışıkların yandığını görünce bir an gaz basıp benim sol tarafımdan sağlam bir gazla yüklendi. O hızla geldi, bayan kullanıcıydı zaten.
Ne diyorsun ya?
Soldaki kaldırımı vallahi yok, evli yabancı da değil aslında işin kötü yanı.
Bekar mıymış? Yani <laughs>
Soldan işte kaldırıma vurmamak için sağa kırıyor. Ben de zaten aynadan direkt geldiğini fark ettim. Direksiyonu tam sağa yapıp sağa kaçacaktım güya. Sağımda da araba olunca bu sefer mecbur kalmak zorunda kaldım. Benim zaten janttan vurdu. O zaman da Le Mans'lar vardı üstünde, büyük jantlar tabii.
eyvah eyvah.
Kadının arabasında şu an aşağı yukarı 4,5-5 bin lira masraf var. Ve yani şöyle söyleyeyim, arabanın kapıları dahi açılmıyor o kadarcık vurmaya. Benim sadece Z4 kolum yamuldu, bu kadar.
Ne diyorsun ya?
Ya düşün. Bir de sadece sol çamurluğumda ufak bir boya atması oldu.
BMW.
Zaten onu da belki göz önüne alıp görmüşsündür.
Hı.
Bir tek olan bu. Ama kadının arabanın sağ tarafı neredeyse komple yok. Yani ben şunu test ettikten sonra, hani bilerek test etmedik ama test etmiş bulunduk.
<laughs> Airbag'lerin çalışıyor mu?
Emin ol ki airbaglerim çalışıyor, artık bir sıkıntı yok.
Gel bir deneyelim. <laughs>
<laughs> Zaten o gün vurma esnasında Allah'tan açılmadık. Yani janttan vurmasa belki benim airbagler de açılacaktı.
Açılabilirdi. Ya sen bu kadar hazmaz demişken gel bir haz alalım şu arabadan ya.
Almayı tekrar düşünüyorum.
Şöyle bir tur atalım ya.
Binelim.
Ver anahtarı ver.
Atalım, sıkıntı yok.
Ver. Ya 36'dan sonra kendini çok geliştirmişler ya BMW. Hani lüks anlamında baya baya ileri taşımışlar ya. Arabada telefon var ya. Vay be. Alo. Kimse yok. Hat yok. Vay be. 46 alacağım. Rekore. Ya zaten var ya bu Recaro koltukları bir yazamıyorlar ya. Sahibine giriyorum, BMW'lere bakıyorum. Rekore koltuklu E46, E36 Rekore. Vay be. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce besmele. Akü bitti. Oğlum, otomatik arabayı ben niye iki elle çalıştırıyorum ya? İki ayak kullanıyorum ya.
Galericilerin uğrak yeri. Tabi D'de zaten komple ekonomik. Düşük devirler. Bunun da oturma pozisyonu güzelmiş biliyor musun? 36'dan daha aşağıda. Recaro oluşu da zaten güzel. Kıç biraz geride kalıyor. Dizler yukarıda kalıyor. Şöyle bir alalım şuna ya. Oo, uçuyoruz. Yol bozuk. Araç basık. Şöyle bakayım gidiyorum ya. Kim der ki 298 binde. Maşallah. Bir sağ kapımız açık gözüküyor ama yanda kameraman oturuyor. Çok da önemli değil zaten. Ali Macit, benzinli bitiriyoruz, hakkını helal et. Ya konforu çok fazla ya. Hani 36'ya kıyasla veya 2010, 2011 bir araç, hani orta sınıf bir araç. Hani BMW ile kıyaslamıyorum ama yani konforu çok fazla. Ya beni çok şaşırttı yani. Bendeki de biraz şey ya. 46'ya bindim ama M3 46'ya bindim. <laughs> O da değişik bir olay, değişik bir fantezi. M3 46'ya binip 320'ye daha sonradan bindim. Normalde bunun tam tersi olur. Önce 320'ye binerler. Bundan sonra 46'ya binerler. Oo, bizim semtteyiz. Babaya da bir selam verelim. Babam yanına uğramadım da. <laughs> Kafayı sallıyor. Gel gel diyor, gel diyor. Ya şu cam filmine de karşıyım aslında var ya. Yani akvaryum gibi ne geziyorsunuz falan diyorlar ama ben de akvaryum seviyorum kardeşim. Ben içinde arabanın poz vermeyi seviyorum. Ben de böyle bir insanım. Ya bir tane de Honda Civic videosu mu çeksek ya? O önde gidiyor bir tane de. O kadarını sevmiyorum. Biraz apaçı olmayan düzgün bir Civic bulursak çekelim. Yorumlara yazın ya. Gerçi o video olacak 35 dakika, 40 dakika. Kimsenin hayatını 35-40 dakika çalmaya değmez yani.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet.